Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Sıra geldi görünüm bölümünde temalarımızı özelleştirmeye. Şimdi temalarımızı e, birden fazla ücretli ve ücretsiz temalarımız vardı. Bunları nasıl ekleyebiliriz, nasıl kaldırabiliriz, nasıl silebiliriz? Onlardan bahsedeceğim. E, ve e, görünüm bölümümüzdeki bileşenlerimizi, yapılarımızı inceleyeceğiz. İsterseniz hemen şimdiden bir tema eklemeyle başlayalım. Yeni tema ekle diyoruz. Hemen şurada görünüme tıkladığımızda bakın burada yeni tema ekle kısmı bizi karşılıyor. Buradan girdiğimizde zaten WordPress e, tabanında ücretsiz olarak verilebilecek tüm her şey burada. E, tabii bunların içerisindeki ek özellikler ücretli olarak karşımıza çıkıyor ama ücretsiz olarak kullanabileceğimiz e, bir, birbirinden güzel, çok güzel temalar var açıkçası. Şimdi ben e, bir blog sayfası kullanacağım için şuradan bakın özellik filtresi var ve ben burada blog deyip filtreleri uygula diyeceğim ve ben blog sayfası istiyorum. Bakalım şöyle temalarımıza, hangi temalar bizim hoşumuza gider acaba blog tarzı. Dediğim gibi bakın e, WordPress blog yazısından çok e, e-ticaret anlamına da çok kullanılan temalara bakın burada mevcut. Ama ben blog kullanacağım için şimdilik şöyle bir e, Dynamico diye adında bir tema, da başka varsa bakalım. Ya da Ocasio diye bir basic bir tema kullanalım. Buradan kur diyorum arkadaşlar. Şöyle anlatmak amaçlı hemen hızlıca. Evet, kurduk. Bakın tekrar temalarımıza geldiğimizde burada birden fazla temamız var. E, bu eklemiş olduğunuz temayı da e, buraya getirdi. E, şu ana kadar herhangi bir kod yazmadık arkadaşlar. Herhangi bir düzenleme yapmadık. Tamamen e, basit bir düzeyde ilerlememize devam ediyoruz. Şimdi temamızı aldık, indirdik ama hani aktif değil. E, şimdi burada bakın etkinleştir butonu var veya canlı ön izleme yapabiliriz ama canlı ön izleme yaptığımızda buradaki ayarların hepsi birebir gelmeyebilir. İsterseniz bakalım. Şöyle canlı ön izleme diyelim. Her temada gelmiyor genellikle. Evet, genel olarak bir yapı bu şekilde gelecek diyor. Hani yapı böyle olacak. Ama ben mesela şuradan bir etkinleştirelim öncelikle. Daha sonra bu tema ile ilgili e, yapılandırmamız çok bir şey yok gibi. Çok basic bir tema olduğu için fazla da bir özellik sanırım yok. Evet, e, temamız basit bir tema olduğu için yazmış olduğumuz yazılarımız burada tabii merhaba dünya kısmında resim olmadığı için yukarıya kaydı. Çünkü e, o kapak resmi hani e, yazılarımızda mevcut olan mesela deneme yazımızda içerisine girdiğimizde bakın şurada öne çıkan görsel otomatik olarak burada geldi ama merhaba dünyada olmadığı için gelmedi.
E, temamız ekledik. E, temamızda ayarlar yapabilir miyiz? E, basit bir tema olduğu için e, ayarlama pek mümkün değil. Var olan yapıyı e, kullanabiliriz ama özelleştirebiliriz tabii. E, istediğimiz birkaç özellik varsa şuradan bir özelleştir diyelim. Bakalım tema ile ilgili. Evet, bakın tema ile ilgili e, özelleştir bölümünde bize şu alttaki kısmı özelleştirebileceğimizi aynı şekilde şuradaki kaleme tıkladığımızda e, diyebiliriz ki işte e, copyright e, şöyle yapalım. iki bin yirmi iki WordPress eğitimi diye yazdığımızda bakın burada e, bizim yazmış olduğumuz şey geliyor. E, WordPress teması, bunu kaldıramıyoruz ne yazık ki. Ücretsiz olduğu için demek ki kaldırmamız, yani şurada varmış aslında bakın kredi diye. Ne yazık ki demeyeyim de lafımı geri aldım. <laughs> Varmış, görmedim. Gözümden kaçtı, özür dilerim. E, burada e, yazımızı ekledik e, alt kısma. E, aynı zamanda işte şu e, yerleşim ayarlamalarını da yapabiliriz. Mesela kenar çubuğu, hani şu sidebar diye geçiyor aslında. Sidebar'ımızı sola aldık veya sağa aldık. Aslında kenar çubuğu da diyebiliriz. Çok da değişen bir şey yok. İngilizce terim sidebar olarak geçiyor. E, geniş düzen yaptığımızda e, üstteki banner'ımızın e, büyüdüğünü görüyoruz. Şöyle bir yayınla diyelim ve ön izlemesine bakalım. Evet. Yani önceki tip e, bir tık daha güzel duruyordu. Bu biraz daha şey durdu. Hemen hemen e, güzel ve başarılı durdu diyebilirim. Tabii ücretsiz olarak temaların e, bazı özellikleri e, hoş durmuyor. Bunu değiştirebilirsiniz. Bakın o iletişim sayfamız da geldi buraya ama içeriğinde fazla içerik olmadığı için e, ayarlamaları da yapılmadığı için çok sade ve basit duruyor. Zaten e, WordPress e, bu videomuz temel WordPress'i öğrenmek. Daha sonra e, profesyonel seviyeye geçeceğiz nasip olursa. Yazı sayfalarımız, evet, bir yazı sayfamızdaki diyor ki yazarı görüntüle diyor. Evet, şurada bakın geldi. Yazarı kapattığım zaman tekrar gidiyor. E, yorumları görüntüle dediğim zaman e, burada bakın yorumlara görüntülüyor ama görüntülenmesi gerek yok. Hatta yazar bile görünmesin ya da kişisel tercihinize kalmış bir durum. E, ben görünmesin diyeyim ve bu ayarları bu şekilde kaydedeyim. Evet, genel olarak e, WordPress'te bir temayı nasıl eklediğimizi gördük. Şimdi e, burada var olan birkaç temayı kaldırmayı göstereceğim. Mesela ben şu WordPress'le alakalı bir tane daha tema ekleyeyim. WordPress'in yirmi on dokuz temasını kuralım hızlıca. E, en azından kaldırmayı göstereyim size.
yirmi on dokuz temamızı bir şey yapalım hemen hızlı bir şekilde. Evet, temamız görüntülenme kısmına geldi. Şimdi ben bu temayı buraya ekledim ya. yirmi dokuz, yirmi on dokuz geldi. Şimdi bu temayı bakın burada sil butonu gözükmüyor. Hani ben bu temayı artık kullanmıyorum. Yani buradaki diğer temaları da kullanmayabilirsiniz ama örnek olarak dursun diye ben e, bulunduruyorum. Tema detaylarına tıkladığımızda bakın içerisine girdiğimizde bizi şöyle bir pencere karşılıyor. İşte temayla alakalı yapabileceklerimiz vesaire. İşte etiketler, e, bu temayla alakalı e, bileşenler içeren etiketler oluyor genelde. Şurada sil butonumuz var. Buna bastığımızda tamam diyoruz gelen hataya ve artık temamız silinmiş oluyor. Ne yaparsanız yapın o temaya e, bir daha gelip buradan yeni ekle deyip eklemediğiniz sürece sizin e, temalar kısmınızda gözükmeyecek. Tamamen silinmiş olacak. E, şimdilik basit düzeyde anlattığım için şu tema dosya düzenleyicisi kısmını atlıyorum. Çünkü bu biraz daha e, ileri seviyeye giriyor ve burada yapacağınız ayarlamalar genelde sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden e, pek tavsiye etmiyorum. Çoğunlukla e, kendiniz manuel olarak e, dosyaları indirip o şekilde yapın ya da lokalinizde o şekilde çalıştırın. Evet. E, benim anlatacaklarım e, temel olarak böyle. E, hatta es geçmeyeyim, şu bileşenleri de hemen araya sıkıştırayım. Şimdi bileşenler kısmımızda işte bu gördüğümüz sidebar kısmı vardı ya, şuradaki son yazılar bölümümüz. Mesela son yazılar bölümümüz burada. Şimdi ben bunu bak mesela burada düzenlediğim zaman üzerine tıkladığımda değiştirebiliyorum veya silebiliyorum. İşte ben burada son yazılar bölümünü kaldırıp tekrar ekleyebiliyorum veya buradan gizleyebilirim bunları. Ee, nasıl yaparız? Genel yapısı itibariyle şu yeni gelen güncellemelerde öne çıkan görseli göster diyelim. Bakın burada yazılarımızla alakalı biçimlendirmeler yer alıyor. Biz istersek bu son yazıları kaldırıp tekrar ekleyebiliriz. Nasıl? Ee, şimdi tekrar eklediğimizde son yazılar bölümü bu bir e, grup olarak geliyor. Biz bu grubu istersek çözebiliriz arkadaşlar. Veya gruplayıp bunları yukarı aşağı oynatabiliriz. Veya elimizle manuel bakın böyle sürükle bırak yöntemiyle şu mavi çubuk çıkıyor ya, bakın buraya bıraktığımda e, hemen şu arşivlerin arasına eklenmiş oldu. Tekrar grup içerisine alıyorum ben bunları. Şöyle bir grup yapayım. Heh. Bakın böyle yukarı taşıdığım zaman yine aynı şekilde yukarı aşağı kaydırma özelliği mevcut. Aslında çok basit kullanımı ama e, eski klasik yapıya nazaran e, bir tık daha geliştirilebilir. Çok e, sade durmuş e, diyebilirim. Çünkü eski yapıyı e, bilmiyorum, bilemeyenleriniz olabilir. E, eski yapıya döndürmenin de videoları ilerleyen zamanda gelecek ve o şekilde kullanırsanız da e, ayrı bir e, ekstra avantajınız olur. Şimdi yeni yapıda göstermeye çalışıyorum. Aslında yeni yapıda çok e, kolay kullanılabilir ama kişisel tercihinize kalmış. İsterseniz bu şekilde kullanın, isterseniz e, klasik şekilde kullanabilirsiniz. E, bileşenlerimizde mesela bir bileşen ekleyelim. Biz kendimize göre bir e, şuraya bileşen ekleyelim. Bakalım şuradan aratalım mesela. Ne diye gelsin? E, mesela ben düğmeler kısmını mı eklesem acaba?
Mesela şöyle özel H T M L ekleyebilirim. Bakın şurada bileşenlerimiz var. Bu bileşenlerde ben özel H T M L ekleyebilirim. Nereye ekleyeyim ben özel H T M L'imi ya da R S S ekleyelim ya. Basit olsun. Çok şeye gerek yok. Şöyle R S S'imi ekledim. Bakın yanlış yere mi geldi anlamadım. Emin değilim ama bileşenler diye yaptı. Biz buraya, e, R S S diye başlandıralım. Başlık atalım ve kaydedelim. Bakalım şöyle nasıl olmuş, nasıl gitmiş falan filan. Evet, diyor ki dönüşüm bileşenler grubu grubumuz bu şekilde olarak geliyor diyor. Ama ben R S S eklemiştim. Hata oldu sanırım. Şunu silelim. Şuradan kaldır dedim, diyelim. Biz, e, arama düğmesi ekleyelim en iyisi. Daha basit ve sade olsun. Şuraya bir arama düğmesi ekleyelim. Evet, bakın hazır bir yapı geldiği için ben buraya ara diye ya da buraya aramak istediğinizi ya da ara diye kalsın ya. Çok da profesyonelce gerek yok. Şuradan güncelle diyelim. Bakın buraya ara yapımız geldi. Ee, daha sonra işte, e, sayfa listesi kısımlarımızı ekleyebiliriz. Burada, e, sayfamızla alakalı işte o dediğim sayfalar bölümü var ya, aslında bunları otomatik olarak oraya getiriyor. E, giriş çıkış butonlarımızı ekleyebiliriz. Onları genelde aşağıya eklersek daha güzel olur. Da aşağıya kaydıramıyorum. Şöyle tutup aşağıya kaydırmak istiyorum ama gelmiyor arkadaş. Şöyle yapalım o zaman. Şuradaki yerde. Ee, şunun üzerine tıkladığınızda bakın mavi blok içerisine alıyor ya. Şu oklarla yukarı aşağı yöntemi yapabilirsiniz. Çok da hmm, ekstra ekstrem gerektiren bir şey değil ama en azından bilin. Ee, gömülü öge ekleyebiliriz. Aslında her şeyi ekleyebiliriz ama çok göz yormaması açısından bu yapıları kullansak bizim için yeterli. Zaten iki tane ara olmuş. İki tane ara olduysa bir tanesini uçururuz artık. Çok da şeye gerek yok. İki tane araya. Evet, bir tanesini uçurduk. Çıkış bölümümüz aşağıya geldi. Bakın burada çıkış çıkış yap dediğim zaman e, hop admin panele gitti. Nasıl giriş yapıyorduk? Hemen W P admin, tabi D M S değil, direkt W P admin olarak yazdığımızda e, burada admin bir iki üç dört beş diye girdiğimde sayfamız otomatik bir şekilde tekrar geldi. E, biz bileşenleri anlatıyorduk. Şuradan bileşenlerimizi seçelim. E, tabi çıkış bölümümüz böyle. Giriş çıkış tabi aynı zamanda yapabilirsiniz. Hani onu göstermedim. Tabi W P admin direkt kısa yol tercih ettiğim için. Hemen onu da gösterelim. Bakın burada giriş butonumuz tekrar geliyor ve bizi direkt aynı giriş paneline tekrar geri attı. Girdiğimizde de sorunsuz ve başarılı bir şekilde fonksiyon çalışıyor.
Üst kısım. Üst kısım dediği şey bölümü e, aslında bizim şurada logomuz olacak veya yeni bir başlık aslında. Biz yeni bir görsel ekle dediğimiz zaman şuradan WordPress'i ekleyelim. Kırp derken hata oluştu. Neyse, kırpmaya attı diyelim. Bakın üst kısımda şu header'la e, body arası, yani burası bir header olarak, yani başlık olarak geçiyor şu kısım. Burası da e, bizim içeriklerimizin yer aldığı ana sayfamızın temel düzeni ve bunun arasına bizim e, bir başlık görseli getirdi ama e, görseli ben silmek istiyorum. Çok abes durdu. O yüzden gerek yok. Arka plan rengimizi değiştirebiliriz. Şurada gördüğünüz arka plan kısmımızı bakın böyle oynattığımız zaman veya renkler arası geçiş yaptığımız zaman istediğimize göre arka plan rengi belirleyebiliyoruz burada. Yani buradaki tüm fonksiyonları e, denememiz gerekiyor arkadaşlar. Hepsi e, birbirinden bağımsız ve canlı olarak görebiliyoruz. İstersek e, komple çıkabiliriz hiçbir ayar yapmadan. Olduğu haliyle e, var olduğu şekilde bu şekilde de kullanabiliriz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Şimdi e, bundan sonraki video süreçlerinde artık e, hali hazırda e, ücretli temalar üzerinden gideceğim. Bu ücretli temaları e, nasıl temin edeceğimi e, anlatacağım sizlere. E, bunlar için birkaç tane kaynak var zaten. E, yani çoğu da ya özel tema olarak geçiyor ya da kendiniz de kodlayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Fazla uzatmak istemiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.